Önceden bir tane videosunu çekmiştim bunun. Hadi devam ediyoruz şimdi buna. Şu kadar şeyim var. Hepsi yok tabii ki arkadaşlar. Bu kadar. Hepsi değil. Alacağım ben bunlardan. Şu ikisi gelmiş arkadaşlar bana. Hadi deneyelim onları. Önce bunu deneyelim. Bu bence o kadar güzel değildir ama beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. O dokuz kişi. Gel buraya gel. on kişiyim ben. Gel hadi. Gelme ya da. Sen çok kişi olmuşsundur. Neyse. Şöyle şöyle. Oo, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Of, çok güzel oldu. otuz kişi. Ama bence az otuz kişi ya. Daha ikinciyim. Ha, birinci oldum. elli kişi ama daha oyuna yeni başladığımız için arkadaşlar. on beş saniye sonra büyük ihtimalle reklam gelecek arkadaşlar. yedi saniye. Arkadaşlar saat şu anda on bir ve, ve ben video çekiyorum. Reklamdan sonra geri döneceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. yüz yirmi altı kişiyiz. yüz yirmi altı. Vallahi çok şanslıyım bugün. E, oh maşallah, ye ye götür. İkinci kişimi öldürüyorum arkadaşlar şimdi. Gel. Oğlum yiyeceğim seni, boşuna uğraşma. on dokuz kişi kalmışsın, gel bari bana yem ol. Bir daha birinci olamayacaksın zaten. Arkadaşlar kaç kişi olduk? Hayır, öl kaçmasına izin vermem ona. Artı on kişi verdi bize, teşekkürler. Şurada birisini görmüştüm. on altı kişi olmuş o. Daha yeni mi on altı oldun kardeş? on yedi oldu. Çok büyük bir başarı. O yüzden seni yemek zorundayım. Çok büyük bir başarı olduğu için. Evet. Yiyeceğim seni. Gel buraya. Hepinizi yiyeceğim. Burası cami mi lan? Hiç camiye benzemiyor. Evet. Evet arkadaşlar, birinci olduk üç yüz dört kişiyle. Arkadaşlar bu adamı alacağız. Arkadaşlar bu adamı aldık. Bu kim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Keşke bilsem.
Bir bakalım arkadaşlar. O ne lan? Hani almıştık? Hani nerede? Hani nerede? Şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Yedim seni, altı kişi oldum. Ben ne ara beş kişiyle başladım ya. dokuz kişiyiz arkadaşlar ve şu anda beşinciyiz. dokuz kişiyle altıncı olan ilk defa gördüm ben. yedi pardon. on kişiyle. sekizinciyim. Tabii ki sekizinci olacağım. Hatta dünya sıralamasında bir sıfırıncı olmam lazım. Aha birinci. Birinci geliyor. Ay ikinci geliyor. Beni yer bu. İkinci doğal. İkinci yani yüzde yüz yer. Adam ikinci olmuş oyunda. Tabii ki yiyecek. Üçüncülüğe geri döndü. Ben de beşim. Adam üçüncü. Ben beşim. Beşinciyim yani. Ya şu adamı yeseydim bir tanesi. Hı, reklam verecek. Reklamdan sonra geri döneceğiz arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ne ya? Devam etsene video. Hemen bitsin arkadaşlar. Bitti zaten. Devam ediyor. Oo, oo, kaç kaç kaç. Birinci lan o. Arkadaşlar gördünüz mü? Birinci karşıma çıktı ama yemedi beni. Büyük ihtimalle tam yiyecekti, ben kaçtım. Adamları yiye yiye kaçmamız lazım arkadaşlar. Oo, kırk dokuz yeriz. kırk dokuz kişi sonuçta. Arkadaşlar ben yemez diye düşündüm adam. Direkt yedi lan, acımadı. Birinci acımadı arkadaşlar. Bir kişi kaçtı. Gel buraya, seni de yiyeyim. Abi ben niye tek kişi bırakıyorum? Ben de anlamış değilim. yüz yetmiş iki. İkinciyiz arkadaşlar. dört kişi daha yedik. dokuz yüz doksan. Yine ikinciyiz. Arkadaşlar biz niye sürekli ikinci oluyoruz? Biraz önce birinci olduk da. Şimdi ikinci oluyoruz. Sonra da üçüncü, sonra dördüncü, sonra on sekizinci. Ay. Buradan. No thank you.
Aa arkadaşlar o adamı aldık. Bu ne? Aa. Aa. Çok kötüye benziyor. Ben istemiyorum bu karakteri. İzleyelim arkadaşlar. Bir şey olmaz ya. Neyse. Ok. Aldık en azından adamımızı. Burada arkadaşlar. Hadi bunu da deneyelim. Şanslı mı ona bakarız. Bir kere ilk şikayetim çok yavaş. Kurt adam daha hızlı. Kurt yani. Kurt biliyor, bilmiyor musunuz arkadaşlar? Öbür videoya gidin bakın. <gasps> Birincinin yanından geçtik arkadaşlar. Sen on sekiz kişiyle nasıl birincisin? Aha arkadaşlar biz birinci olduk. Buraya geldiğin zaman birinci olursun tabii arkadaşım. Bir sürü insan ge- geziyor burada. Bu insanlar niye evinde kalmıyor ya? Arkadaşlar siz de evinizde kalın bu kötü günlerde. Koronavirüs var biliyorsunuz. Evinizden çıkmayın arkadaşlar. Çok önemli. Sağlık. O yüzden çıkmayın evinizden. İkinci kişimi yiyorum arkadaşlar. Ya tam bitirecektim onu. dokuz tane kalmıştı. Ah, yok ye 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 ye. Bir kişi kaldı. Ha tamam yedik arkadaşlar. Birinciyiz şu anda, kimse bizi geçemez. Kimse. İkinci bile seksen. Oha yetişti adam. O kadar kişiyi ne ara yedin lan sen? Bir kişi kaçtı, bir kişi kaçtı, koş. Hayır, yedi kişi oldu tekrar. Benim için çok kötü bir haber. Değil aslında çünkü yiyeceğim. Arkadaşlar bayağı şanslıymış bu. Ben normalde oynamayı bilmiyorum. Şaka şaka biliyorum ama çok bilmiyorum. Bu karakter şanslı olduğu için. Oh ye ye oh götür götür götür. Oh, şurada birilerini yemek çok hoşuma gidiyor benim arkadaşlar. üç yüz kişi. üç yüz kişi. Dünya rekoru değil. Oyunda bin kişi yapan var mıdır ya? Bence yoktur. iki dakikada kim bin kişi yapabilir ki? Lan kimse yapamaz. Ye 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 o o ye ye. Yarısını yedik. Vay be. Çok aç. Büyük ihtimalle şunu alacağız arkadaşlar. Evet alacağız. Ama ben bu karakteri istemiyorum. Sevmiyorum çünkü. Bu kurbağa. Kurbağa bildiğim bu. Oğlum bu kurbağa.
Arkadaşlar geri döneceğiz reklamdan sonra. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo, cadı kostümümüz geldi arkadaşlar. Yine oynayalım. Herhalde bu video bitmeyecek. Bir saat iki saat sürecek. Tabii ki ben o kadar uzun video yapar mıyım arkadaşlar? on dakika on iki dakika sürer. Saat de geçmiyor ya. Hala on, on bir saat. Arkadaşlar bence siz bu videoyu çektiğimde izlemeyeceksiniz. Belki yarın, belki bir saat iki saat sonra izleyeceksiniz. Ama çektiğimde izlemeyeceksiniz. O yüzden saat şimdi on bir arkadaşlar. Herkes uyuyor. elli altı kişiyiz. elli altı kişiyle birinci miyiz biz? Oha. Birinciysek herkesi götürebiliriz. Oh. Kaç kişi? Şurada on kişi var. Evet yeriz lan. E birinciysek istediğimiz kişiyi yiyebiliriz. Evet gel buraya gel. Ya yemedim adamı. Reklamdan sonra geri döneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu, şunu yiyeceğim bak, kafaya taktım. <gasps> E, birinci adam, onu yiyemem. Ha, şunu yiyeyim o zaman. Şu sarıyı yiyeyim. Ya hayır, gelin bir sarılar. Ama yani yiyeyim bir. Şurada ikinci var arkadaşlar. Gelin şu ikinciyi yiyelim. İkinci sonunculuğa düştü. Çünkü öldü arkadaşlar. Biz de acımıyoruz he. dört yüz kişi. Büyük ihtimalle kurbağayı aldık arkadaşlar. dört yüz kişi say say bitmez. Onun yeni güncellemesi herhalde. Şu cadı öbürkünden nasıl şanslı? Ben buna cadı de diyeceğim arkadaşlar. Birinciyiz. Düşseniz arkadaşlar biz şeyiz. Böyle dört yüz kişiyiz. Ama on beşinciyiz. Ben gıcık olurum yani oyuna. O kadar dört beş yüz kişisin ama on beşincisin. Bence olmaz arkadaşlar. Oyun haksızlık yapmış olur. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu kurbağa gibi şey alır. Ben buna da kurbağa diyeceğim arkadaşlar. Kurbağayı aldık evet arkadaşlar. Konuşamadım lan. Konuşmayı unuttum birden. Evet. Nasıl alamadık?
Ben de bilmiyorum. Nasıl alamadık? Niye alamadık? O kadar beş yüz kişi boşuna mı biriktirdim ben? Oo. Evet arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kadar olsun. Eğer bu bu oyun videosunun devamını istiyorsanız bu videoya on iki like gelsin arkadaşlar. Yanında çıkan zil butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.